Gökova Körfezi'nin en sevimli mahallesi Akyaka'dan herkese merhaba. Biz şu anda Akyaka'ya köy yolundan e, giriş yaptık. Sakar geçidini kullanmadık bu sefer. Bu arada yukarıda şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama arkeologlar çalışıyor. Orada bir kazı çalışması var. Onun hakkında şu an bir bilgim yok ama onun da ben muhakkak öğrenirim neyle alakalı olduğunu videonun altına altyazı olarak eklerim. Şimdi ben Azmak Nehri'ni göstereyim size. Şöyle gerçekten inanılmaz gözüküyor Azmak Nehri. Azmak Nehri buradan başlıyor diye tahmin ediyorum. Boylu boyunca bu tarafa kadar gidiyor. Zaten videonun geri kalan tarafında da o taraftan da göstereceğiz. Bu tarafa da ben geçeyim. Evet, hemen yürüdükten sonra ben burayla alakalı yukarıda yapılan kazı çalışmasıyla alakalı bir bilgilendirme panosuna denk geldim. Akyaka İnişdibi'ndeki kaleymiş burası. Ula'nın Akyaka mahallesinde Azmak Deresi'nin kenarında İnişdibi yolu üzerinde Bizans döneminden kaldığı düşünülen bir kaleymiş. O kale hakkında da şu an burada arkeologlar kazı yapıyor. Şurada umarım videoda çıkıyordur. Burada da kalenin planı varmış. Kalenin havadan görüntüsü bu tarafta. Kalenin Gökova görünümü ve kale kalıntılarının havadan görünümü tekrar buradaymış. Şurada ben yazıyı da böyle çekeyim. Eğer ilgilenirseniz buradan videoyu durdurup yazıyı da okuyabilirsiniz. Evet Gökçe, buradaki Azmak Nehri'nin rengini nasıl görüyorsun şu anda? Ne düşünüyorsun?
Taşlar, her şey o kadar güzel gözüküyor ki.
Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Evet, muhteşem.
Bu arada bu suyun e, derecesi hakkında altı
altı ile on iki derece arasında değişiyormuş. Yani eğer soğuk suyu seviyorsanız sizin için ideal.
Evet.
Ama girmek yasak diye biliyorum.
Girmek yasak diye.
Evet.
Bu arada e, Azmak Nehri'ne kadın azmağı da deniyor.
Evet, çünkü bu, e, Azmak Nehri'nde soda miktarı çok fazla olduğu için çamaşırlarını temizlemek için gayet idealmiş. O yüzden de kadınlar gelip burada çamaşırlarını yıkıyorlarmış.
Eskiden kadınlar gelip Azmak Nehri'nde çamaşırlarını yıkıyorlarmış.
Evet.
Biz köye doğru, Akyaka'nın içine doğru devam ediyoruz.
Gidelim.
Biz şimdi Akyaka'nın merkezine geldik. Gökçe ileriden yürüyor. Ben de arabayı park ettim. Hem de arabayı park etmişken size buradaki park yerlerini göstereyim. Hem de ücretlerini. Sıfır on beş dakikası ücretsiz, on beş otuz beş, otuz dakika bir saat arası altı, bir saat iki saatte yedi, iki saatten sonra da her saat başına üç lira ilave ediliyormuş.
Bütün bu yollar şöyle. Hepsi bu otoparka ait. Burada Sarıyer Börek var. Burayı
Evet, biz oradan börek alıp yedik, güzel.
evet tercih edebilirsiniz. Sarıyer Böreği gündüz gelirseniz. Arkası şöyle gözüküyor. Sakar geçidinden gelseydik eğer bu yoldan gelecektik.
Arabayı orada park ettik. Direkt aşağı doğru yürümeye başladık.
Evet, aynen öyle. Aşağıda da şurada da otopark yeri var ama biz yukarı koymayı tercih ettik. Hem size buraları gösterelim diye. Burası Akyaka'nın restoranların bulunduğu, otel ve motellerin bulunduğu, burada alışveriş yapabileceğiniz caddesi. Buradaki bütün evler gelince siz de göreceksiniz. Hepsi yatay bir şekilde tasarlanmış. Ee, eski Ula evlerine benziyor. Eski Muğla'da da zaten bu tarz evler var.
Gerçekten çok güzel.
Evet.
Kendine has.
O yüzden kendine has güzel bir görüntüsü var, yapısı var buranın.
Evet. Yapısı var, evet.
Bu arada burada çorba salonu var, Azmak. Buradan da fiyatları da ben göstereyim, bir fikir olsun size. Adana dürüm ayran otuz liraymış. Kıymalı pide, salata ve ayran yirmi beş liraymış. İlk gözüme çarpan onlar oldu. Dondurma yemek derseniz burada Tekin Usta var. Hemen zaten görürsünüz, ufak bir yer burası. Buradan girip dondurmanızı alıp hemen buradan sahile doğru yürüyebilirsiniz. Şimdi biz Gökçe'ye dondurmasını aldık. Evet Gökçe.
Ben bal badem bir de şeftali istedim.
Bir tadım yap bakalım bizim için dondurma. Şöyle dondurmayı ben iyice yakından da göstereyim.
Şey yapabildim ama. Ben yiyeyim.
Bu arada fiyatı ne kadar dondurmanın? Kaşığı on T L, tamam.
Ama gerçekten dolu dolu ve çok güzel.
Evet. Topu on liraymış ama büyük zaten topu.
Evet.
Tamam.
Bir de orada ödüllü beyaz çikolata vardı.
Aa, evet, gelirseniz siz de olur da burada deneyebilirsiniz.
Evet, aklı ah. Evet.
O zaman biz dondurmaları yiyelim. Ondan sonra da buradan dümdüz sahile çıkalım.
Evet. Bir de önce ödeyelim.
Aynen, bir de <laughs> parasını ödeyelim. Bu da ben de tek top bal bademli aldım. Şöyle yakından göstereyim. Bu arada burada böyle sıra sıra tekneler var bir sürü. Biz de şimdi Gökçe ile bir tanesine bineceğiz. Gökçe neredesin? Gökçe gitti. Gökçe daha dondurmasını yemeye çalışıyor. Buraya gelip buradan e, yirmi lira fiyatı. Buradan bir tanesine binip yarım saatlik bir nehir turu da yapabilirsiniz. Biz de şimdi binelim, hem de ben size nehirden de kısa kısa videolar çekerim. Onları da göstermiş oluruz. O zaman biz şimdi binelim. Ama orada motor var ya, çok ses çıkıyor. Biz şimdi Gökçe ile beraber bindik. Böyle gidiyoruz.
Akyaka'ya e, yıl boyunca dünyanın her yerinden çeşitli kuş bilimcileri geliyor. E, Azmak Nehri özellikle kuş bilimciler adına bir cennet denebilir. İnanılmaz fazla kuş türü var burada. Gökçe, kaç tane kuş türü vardı?
Sayısını bilmiyorum.
Sayısını bilmiyoruz ama çok fazla kuş türü burada yaşıyor.
Evet, mesela bıldırcın, ondan sonra yaban kazı, yaban ördeği, kara ağaç, bir sürü.
Burada bir sürü kuş türü var. Bu ufaklıklar akıllı, ekmek getirmişler. Şimdi ekmek atıyorlar.
Evet, çok güzeldi.
Biz şimdi Gökçe ile tekne turunda böyle geziyoruz.
Evet.
Nasıl Gökçe?
Gerçekten aşırı keyifli. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim.
Evet, çok keyifli. Siz de buraya gelirseniz muhakkak deneyin.
Evet.
Böyle burada hep kazlar yüzüyor.
Aynen. Hani yukarıda gezerken, yukarıda yürürken zaten görüyorum diyordum ama buradan böyle tekneyle geçmek çok farklı.
Şurada bir sürü kaz var. Evet, şurada burası akvaryum diye geçiyormuş.
sekiz ile on iki derece arasında değişen soğukluğa sahip olan bir su. yüzde altmışı mineral ve soda içeriyor. yüzde kırkı kaynak suyudur. Balıklar için burası doğal üreme bölgesi. Bulunan balık türlerimiz kefal, levrek ve yılan balıklarımız mevcut. Nehrimizin uzunluğu bin sekiz yüz metre. Birazdan suyun kaynağına gideceğiz. Muhtelif yerden dört yüz gözden çıkan bir su.
Excuse me.
Evet, çok güzel.
Ну да. Excuse me. How depths uh, here? Depths? You know, five meters deep.
Yeah. Five meters.
Five meters.
Yeah.
Kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama balıklar kocaman kocaman balıklar geçiyor burada önümüzden.
Kocaman geçiyorlar. Orada çok vardı. Burada gözükmüyor şu an.
Su inanılmaz derecede berrak, dibine kadar görebiliyorsun.
Bak gidiyor.
Şurada
Water chicken. Water chicken.
Water chicken? А.
Su
su tavuğu.
Водная курица, говорит.
Oh, kocaman.
Ну, поймал. А.
Şuradan ufak kuşlar da var.
Bunlar bıldırcın mı oldu?
Bunların bıldırcın olduğunu tahmin ediyoruz.
<laughs> İnşallah sallamıyordur.
Bu ufak kuşlar bıldırcın mı? Değil mi?
Su tavuğu.
Hepsi tavuğu.
Su tavuğu. Ha, söylediğiniz oydu. Su tavuğu. O ufak bu arada kuşlar bıldırcın değil, su tavuğumuş. Chicken water. Şu an bulunduğumuz bölge suyun kaynağıymış. Biz hatırlarsanız geldiğimiz yol bu yol üzerindeydi. Şu da arkeologlar kazı yapıyor demiştim. Bizans'tan kalma kale. O da buradan gözüküyor. Yine Azmak Nehri'nin üstüne kurulmuş sıra sıra bir sürü restoran var. Tur bu kadar sürüyor. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikalık bir tur. Size önce Ak-, e, Azmak Nehri üzerindeki akvaryuma, ondan sonra da kaynağa getiriyor. Buradan geri dönülüyor. Fiyatı yirmi lira. Bence yirmi lira bu tur için gayet uygun Gökçe.
Evet gerçekten ben yani şu an binmeseydik çok pişman ol olurmuşum.
Evet. iki dolar, iki dolar diyebiliriz.
Evet.
Siz de buraya gelirseniz muhakkak yirmi yirmi beş dakikanızı ayırıp bu tura binin. Şu an burada biri dalış yapmış.
Ну, это небезопасно, да. Надо хорошо уметь плавать.
Oo.
Погоня.
Kazlar burada size ufak danslar yapabiliyor.
Cennet gibi. Aa, bir tane teneke kutusu gördüm.
Burada da maalesef teneke mi gördün?
Evet. Uçmuş herhalde.
Nehirde bir sürü kaz var.
Hamak keyfi.
Buraya gelip böyle masa sandalye atıp oturup bir şeyler de içebilirsiniz bu arada. Restoranlara oturmak zorunda değilsiniz. Yine burada mesela ablalarımız çay demlemişler. Çaylarını içiyorlar. Tur şuradan başlıyor. Şöyle bir dönüyor. Bir tur tam dönüyor. Diğer sazlığın oradan böyle geri çıkıyorsunuz.